Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz geçen hafta bir iki tane yeni halka arz hissesi vardı borsada. Şimdi Bor Şeker onlardan biriydi. Bor Şeker'in halka arz sonuçları açıklandı. Yani siz de merak ediyorsunuzdur işte kaç lot aldım gibisinden falan. Onları bu videoda sizlerle arkadaşlar paylaşacağım. Ona geçmeden önce şunu söyleyeyim. Borsa İstanbul Endeksinin bu şekilde böyle yükselişi açıkçası benim hiç hoşuma gitmiyor yani. Çünkü biliyorsunuz biz küçük yatırımcılar arkadaşlar borsanın kırmızı olmasından yanayız. Yani endeks düşmesini bekleriz, hisselerin düşmesini, hatta daha çok geriye çekilmesini isteriz. Çünkü hisselerin geriye çekilmesi arkadaşlar bize alım fırsatı verir ve biz de bu fırsatları değerlendirmek isteriz. Yani şu anda bir yükseliş söz konusu ama bu kalıcı mı değil mi beraber bekleyip göreceğiz ama ben kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yani yine dikkatli olmanızda yarar var. Bir de şöyle düşünmeyin. Aa, fırsatları kaçırdım, işte keşke alsaydım, şunu alsaydım, bunu alsaydım. Borsada arkadaşlar fırsatlar hiçbir zaman bitmez. Keşkeler de arkadaşlar dememek adına her zaman istikrarlı bir şekilde beğendiğiniz hisselere her daim sadık olun. Her zaman o hisseler arkadaşlar kademeli olarak alımlar yapın. Yani endeksin böyle yükselişte olduğu dönemlerde gerekirse hiç bakmayın yani. Düşüşler olduğu zaman size alım fırsatı vereceği için sizler de küçük yatırımcı olduğunuz için bunları değerlendirmeye arkadaşlar, yani endeksin kırmızı olduğu dönemleri iyi değerlendirmeye çalışın. Zaten yükselişlerde arkadaşlar herkes para kazanıyor. O konuda sıkıntı yok. Şimdi Bor Şeker'e gelince halka arz sonuçları açıklandı. yedi ve yedi, sekiz ve dokuz Şubat'ta arkadaşlar borsada bunlar işte halka arz edilmişti Bor Şeker'in hisseleri. Fiyatı da yirmi altı lira elli dört kuruştu. Hisse sayısı da arkadaşlar yetmiş milyon lotu vardı Bor Şeker'in. İlk işlem tarihi henüz netleşmedi. Hani netleştiyse siz bir yerlerde ulaştıysanız yorumlara yazın. Eğer ki ulaşmadıysanız demek ki henüz netleşmedi. Netleştiğinde ben sizlerle paylaşırım. Şimdi arkadaşlar bu hissede e, açıkçası bana göre yani beklentilerimin altında kaldı. Çok fazla katılım falan sağlanmadı. Hani üç milyonun üzerinde bir katılım falan bekliyordum açıkçası. Çünkü borsada biliyorsunuz bu işte halka arz fiyaskosu dediler iki bin yirmi üç yılın sonlarına doğru böyle bazı hisselere, hisseler ilk bir iki günde hemen patlayınca e, tabii ki o hisseler sonra toparlandı, düşüşler yapıldı, sonra yükselişe geçtiler. Tabii ki para kazandılar. Zararına satış yapanlar zararlı çıktı. Yani borsada sabırlı oldunuz mu her türlü bir şekilde para kazanıyorsunuz. Bunu bilmenizde yarar var.
Şimdi bireysel yatırımcıda arkadaşlar Bor Şeker'de iki milyon beş yüz doksan sekiz bin dört yüz elli bir e, bireysel yatırımcı katılmış bu hissenin halka arzına. Yani yuvarlarsak iki buçuk milyon arkadaşlar bireysel yatırımcı bu şirketin halka arzında hisse almış. Ortalama herkese ortalama on altı lot verilmiş. Şimdi diyeceksiniz hocam yok ben işte on altı değil de on bir aldım. Belki az istemişsinizdir. O kadar gelmiştir. Çünkü ben her zaman söylüyorum. Ee, eğer ki katılım fazla olursa kişi başı düşen hisse sayısı az olur. Katılım e, fazla olursa hisse sayısı az olur. Eğer ki katılım az olursa kişi başı istenen, yani yüksek düzeyde hisse istediyseniz istediğiniz hisseleri de alabiliyorsunuz. Fazla olur o zaman. Yani şu anda herkes tabii ki bu hissede eşit olarak dağıtım oldu birinci bireysel yatırımcıya. Çiftçilere bir de arkadaşlar şeyler var. Bu şirket çalışanları var. Onlara da verildi. Bunlar da bireysel yatırımcının içerisinde yer alıyor. Yani kurumsal olarak gözükmüyor. Yani şayet size farklı bir rakam verildiyse yorumları yazabilirsiniz. Yani ben açıkçası merak ediyorum. on altı lotun üzerinde aldıysanız hani e, ben de merak ediyorum yani adil bir şekilde bu dağıtım yapılıyor mu yapılmıyor mu beraber işte yorumlarda paylaşırsınız. E, on altı lot eğer verildiyse size dört yüz yirmi dört liralık arkadaşlar bu hissede bir yatırım yapmış olursunuz. E, buna göre arkadaşlar e, ilerleyen zamanlarda işte borsada işleme başladığında bu hissenin detaylarını paylaşırım. yetmiş milyon lotun yüzde altmışı şirket çalışanları ve bireysel yatırımcıya verildi. yüzde otuzu arkadaşlar yurt içi kurumsala verildi. yetmiş milyon lotun yüzde otuzu arkadaşlar yurt içi kurumsal yatırımcıya verildi. yüzde onu da arkadaşlar yurt dışı kurumsal yatırımcıya verildi. Yani Bor Şeker'de yurt dışı kurumsal yatırımcı da yer almış oldu. Şimdi kurumsal yatırımcılar arkadaşlar e, bu hisselerin yani yetmiş milyon lotta yüzde kaçlı kısmı oluşturuyor? yüzde kırklık bir kısmı oluşturuyor. yüzde kırklık dilimin içerisinde bu hisselerin yüzde beşinden fazlasını alamazlar. Böyle bir işte e, kural var. Bu kuralı aşamazlar. Yani demek istediğim arkadaşlar şu anda bireysel yatırımcılar eğer ki hisselerine sahip çıkarlarsa, erken satışlar yapmazlarsa yani tavan serisini yakalarız. Paralar da kazanırız. Maliyet de sıfırlarız. Şayet öyle bir durum gelişmese işte e, ilk ikinci, üçüncü günde hemen tavan bozmaya başlarsa, halka arz fiyatının altına gerilerse o zaman da üstüne ekleme yaparız. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü biz ihtiyacımız olmayan bir parayla borsada yatırım yapıyoruz biliyorsunuz. Yani e, Akıllı yatırım yaptığımız sürece arkadaşlar e, kazanırız. Eğer ki siz işte tez canlıysanız ben hemen halka arza katılayım da bir hafta boyunca yüzde on yüzde on e, tavan serisine katılayım, para kazanayım, bütün hisseleri satıp çıkayım, o mantıkla girerseniz zararlı çıkarsınız. Yani e, bütün hisseler, bütün halka arz hisseleri tavan serisini devam ettirecek diye bir şey söz konusu değil. Bunu bilmenizde yarar var. Başka soru, görüş önerileriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu kısa tutacağım. Yani şöyle söyleyeyim, on altı lot verilmiş. Size kaç lot verildi yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.